Merhaba. Nasıl olsa iyi bir şey adına yapıyoruz isimli bir metni sizlerle de okuyup paylaşmak istiyorum. Müsaadenizle. Evet, domuz yemeyiz ama Allah adına din satarak domuzlaşırız. Nasıl olsa iyi bir şey adına yapıyoruz. Oruç tutuyoruz mesela ama malı yığma dürtüsünü tutamıyoruz. Nasıl olsa iyi bir şey adına yapıyoruz. Namaz kılıyoruz ancak yasalara aykırı gidişimizi de meşrulaştırıyoruz. Onları meşru kılıyoruz. Yahu nasıl olsa iyi bir şey adına yapıyoruz. Okuyoruz ama yüzüne, yani Arapça anlamadan sevap alıyoruz. Okuyoruz, duygulanıyoruz. Duygu güzeldir. Yetiyor bize. Amin. <laughs> İnanıyoruz. Sadece işlerimiz ters gidince Allah'ı anımsıyoruz. İsterken Allah çok yakın, suç işlerken sanki çok uzakmış gibi davranıyoruz. Kendimizi kandırıyoruz. Yoksulu doyur diyerek dua ediyoruz ama yoksulu doyurmuyoruz. Bitirmemiz gereken önemli projelerimiz var. Zulmü içten içe lanetliyoruz ama varlık gösteremiyoruz. Dönem kötü, başımıza bir şeyler gelebilir. Allah'ın ayetlerine iman ediyoruz, ırkçılığı sevmiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Irkçılığı sevmiyoruz ama siyahi insanları da sevmiyoruz. Irkçılığı hiç sevmiyoruz ama Kürtleri de sevmiyoruz. Çelişkiliyiz ama daha çok su kaldırır bu gemi. Varlığımı armağan etmişim bir kere. Ne yapsam yeridir. Kadınlara saygım var ama dediklerime itaat ettiği sürece. Kadın dediğin yerini bilecek. Ünlem. Doğayı seviyoruz çünkü çöpümüzü istediğimiz yere atıyoruz. Bize ses çıkarmıyor. Onu yok ediyoruz. İçine de etsek yeridir. Hayvanları seviyoruz ama dokunamıyoruz, onlara yanaşamıyoruz, onları anlayamıyoruz veya onları beslemiyoruz. Belki önümüze çıkarlarsa bir iki tekme atıyor veya kovalıyoruz. Bir de bunları yapıp hacca da gidiyoruz. Hani sıfırlanıyoruz. Oh, buna da şükür.